Pil bataryasına kadar tamamını TÜBİTAK tarafından geliştirilen SOM füzesinin menzili iki yüz kilometreye ulaşıyor. Uçaktan, karadan ve denizden atış imkanına sahip olan SOM füzesi hedefi G P S ile uydudan ve yer haritası ile buluyor. Testleri tamamlanarak seri üretime geçen füzeler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. UMTAS, öncelikli olarak taarruz helikopterlerinden kullanım için geliştirilen bir tanksavar füze sistemidir. Üzerinde barındırdığı yüksek teknoloji ile modern savaş alanındaki tüm zırhlı tehditlere karşı etkilidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına uygun şekilde motor, aktarma organları ve kuyruk pallerinin değiştirilmesine ilave olarak milli aviyonik ve silah sistemleri ile teçhiz edilmesi sonucu ortaya çıkan T yüz yirmi dokuz halen dünyada kendi sınıfındaki en etkin taarruz helikopteri olma unvanını elinde tutmaktadır.
Fırtına hareket halindeyken otuz saniye içinde atış görevine hazır olabiliyor. Bir dakika içinde altı top atışı gerçekleştirebilen Fırtına, atış görevinin tamamlanmasının ardından otuz saniye içinde mevzi değiştirebiliyor ve böylece düşmanın karşı ateşine maruz kalma riskini minimum düzeye indiriyor. Koç grubuna bağlı Otokar'ın ana yüklenicisi olduğu projeye iki bin yedi yılında başlandı. Üçüncü nesil ana muharebe tankı olarak geliştirilen Altay, ismini Kurtuluş Savaşı'nda beşinci Süvari Kolordusu'nu komuta eden Fahrettin Altay'dan almıştır. Altay projesinin teknik destek sağlayıcısı Güney Kore'nin Rotem firmasıdır. Altay olarak adlandırılan tankın tasarım, geliştirme, prototip imalatı, test ve sertifikasyon aşamalarının tamamlanması için beş yüz milyon dolar mali kaynak ayrılmıştır.